Aa, sana şarap açıyorum ben.
Direkt.
Bir 20 de ona kaptır da gör, gör gününü. Ses 1 2 3 ses kontrol. Evet, o zaman yayına girebiliriz. Yani Keçiören Gücü Stadı zemininden daha iyi bir antrenman sahası neredeyse gördüğüm gibi yemyeşil parlıyor.
Maçlarımızı oynuyoruz ve işte şöyle baktığımız zaman 10 tane karşılaşma kaldı. Yani ligin neredeyse 3'te 2'lik bölümünden daha fazlası bitmiş durumda. Artık son dönemece girdik diyebiliriz. Bu yüzden oynanan karşılaşmalar biraz daha önem kazanıyor. O karşılaşmalardaki puanlar hedeflerimiz doğrultusunda bu hedeflerimize yön veriyor. Dolayısıyla yapılacak hataların, kaybedilecek puanların telafisi artık çok mümkün olmuyor. Çünkü önümüzde çok fazla maç kalmadığı için. Biz de işte bu süreçten nasıl daha az kayıpla çıkarız, nasıl bulunduğumuz konumu koruruz, biraz daha işte yani bir üst basamağa çıkarız. Bunun mücadelesi içerisindeyiz. Gerçekten şöyle geçmişe bir baktığımız zaman birçok maçta aleyhimize birçok bariz hakem hatasının yapıldığını, benim şu anda aklıma gelen en az 10 tane var. 10 tane çok net penaltımızın verilmediğini görüyoruz. Aynı Keçiören maçındaki gibi. Bu maçta verilmeyen penaltının zaten izahı yok. Çok açık bir alanda, ceza sahası içerisinde rakip takımın oyuncusunun elle topa müdahalesini hadi orta hakem görmedi. Diğer taraftaki yan hakem görmedi. Dördüncü hakem de görmediyse buna çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu biraz bence düşündürücü. Adil yönetim istiyoruz. İnşallah bundan sonraki kalan 10 haftada hiçbir takım bu şekilde bir haksızlığa maruz kalmaz. Herkes sahadaki mücadelesinin karşılığı neyse onu elde eder ve maçlarını bitirir. İnşallah bundan sonraki süreçte ben hakemlerimizden özellikle rica ediyorum. Biraz daha dikkatli olsunlar. Biraz daha fazla sorumluluk alsınlar ve doğru karar versinler. İşte bu beklentiyle de bu hafta sonu yine şampiyonluktaki rakiplerimizden bir tanesi olan Adana Demirspor'la çok zorlu bir karşılaşma oynayacağız. Tabii her ne kadar taraftarsız da olsak kendi sahamızda oynamanın bir şekilde avantajını kullanıp inşallah bu maçı da istediğimiz şekilde oynayarak güzel bir 3 puanla tamamlamak istiyoruz ki sonraki karşılaşmalar yine birbirinden zorlu ve bizim açımızdan işte geleceğimizi şekillendirecek şekilde geçecek. Dolayısıyla sonraki zorlu karşılaşmalara bu maçta alacağımız 3 puanın moraliyle, motivasyonuyla hazırlanmak istiyoruz. İnşallah ben güzel bir maç oynayacağımıza inanıyorum. Benden daha iyi, daha büyük Samsunsporlar olabilir. Bu şampiyonluğu çok isteyenler de olabilir. Ama onlar bir defa istiyorlarsa ben iki defa istiyorumdur. Çünkü işin bir tarafında benim de Samsunsporluluğum var. Arma aşkım var. Geçmişte yaşadıklarım var. İşin diğer tarafında da profesyonellik var. Kariyerim var. Dolayısıyla onlar bir defa istiyorsa ben iki defa istiyorum şampiyon olmayı. Ha, bu doğrultuda da tabii atılan gollere sevinmemem gayet doğal yani. Böyle bir şey söyleyeyim.
Yok bir de şey Erdal Baba ne yapıyorsun?